Efsanevi Güzellik kanalına hoş geldiniz. Tekrardan merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün evde yapacağımız dezenfektan tarifi paylaşacağım sizlere. Özellikle son zamanlarda yaşadığımız koronavirüsü salgınından dolayı çok daha dikkatli olmamız ve önlemlerimizi almamız gerekiyor. Bundan dolayı da sadece el temizliği değil, ev temizliğimize de dikkat edip her gün dezenfektanla temizlememiz gerekiyor. Malzemelerimiz yine birçoğumuzun evinde bulunacak malzemeler. Karbonat, sirke, limon, kolonya ve suyumuz var. Ben suyumu daha önceden kaynatıp soğutmuştum. Çok uzatmadan hazırlanışına geçmek istiyorum. Bir kaşık karbonatımı tabağıma alacağım. Bir çay bardağı sirkemi de ilave edeceğim. İyice karıştırmamız gerekiyor. Bu karışımla mutfak dolapları, kapı kollarını silebilir, duşakabin ve lavaboları da temizleyebiliriz. Çok amaçlı kullanacağımız bir tarif. Dışarıdan alacağımızla kendimiz çok daha ucuza mal ederek yapıp kullanabiliriz bu tarifi. Bir su bardağı da suyumu ilave edeceğim. Daha önceden kaynatıp soğutmuştum suyumu. İyice karıştırıp üzerine de yarım limon sıkacağım. Limon ve sirkenin mikrop kırma özelliği var. Özellikle koronavirüsünden korunmak için bu karışımı yapıp kullanın. Bununla cam ve çerçevenizi de silebilirsiniz. Camlarınızın pırıl pırıl, çerçevenizin de bembeyaz olduğunu göreceksiniz zaten kullandığınızda. Önümüz yaz. Bu sebepten dolayı da sivrisinek, böcek ve haşere gibi sorunlarımızda da bu karışımı kullanabiliriz. Kapı önüne ve pencere kenarlarına sıktığımızda içeri girmelerini engellemiş oluyoruz. Dedim ya, çok amaçlı kullanabileceğimiz bir tarif. İyice karıştıracağız. Yerleri temizleyeceğiniz zaman da viledanın içerisine yarım veya bir çay bardağı ilave edelim. Hem yerleri temizlemiş oluruz mis gibi, hem de mikropları kırmış oluruz.
Şimdi içerisine olmazsa olmazımız kolonyamız var. Yarım çay bardağı da kolonya ilave edeceğim içerisine. Siz miktarını çoğaltıp azaltabilirsiniz. Kolonya ilave ettikten sonra da iyice karıştırmamız gerekiyor. Cildimize temas ettiği zaman bu karışımın hiçbir yan etkisi yok. Bu sebepten dolayı da yapıp gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ev yapımı dezenfektanımız hazır. Yapılışı bu kadar basit. Sprey şişemi alacağım. Dezenfektanımız kullanılmaya hazır. Hazırlanışı bu kadar basit, pek bir maliyeti olmayan, çok çok amaçlı da kullanacağımız bu tarifi yapıp mutlaka kullanın. Kullandığınızda eminim ki bu tariften çok çok memnun kalacaksınız. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir paylaşım olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.